Merhabalar. Ay ben de oje süreceğim de. Kaç gündür e, şey yaptım. Tırnaklarımı e, dinlendirdim. Şimdi oje süreceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Bu sıklemen rengi beyaz değil. Şey, pembe değil efendim. Pembenin şeyi, sıklamen rengi oluyor. Ha iyiler canım iyiler. Teşekkür ediyorum yorum orta. User iyiler canım. Hı hı. Doruk merhabalar. Evet sabah çıkarttım onları şeye vadiye. Biraz gezdik. Hava aldılar. Aa evet evet aynen canım benim ya. Doğru söylüyorsunuz Serçe. Aa Sılay çok teşekkür ediyorum. E kız e, daha e, kışa girmeden yani bence gezin tozun yani. Ha. Ben kışı seviyorum. Kar yağacak, karın e, altında böyle gezmeyi çok seviyorum. Alışmışım otuz senedir Ankara'dayım.
Bir süre yoktum. Evet, şimdi buradayım. Selam, benim hayırlı ve mutlu yayınlar dilerim. Hoş geldiniz. İsminizi kaçırdım. Göknur merhabalar. Sıklemen rengi. Yusuf merhaba, hoş geldin. İyiyim Göknur, sen nasılsın? Volkan selam, hoş geldin. Teşekkür ediyorum Yusuf, afiyet olsun demiş. Volkan nerelisin? Nereden? Ankara. Aa öyle mi Göknur? Ay çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum canım. Bugün şarkı yok mu? Bugün oje var. Ankara Bilkent. Ha. Ben de Balgat'tayım. Biliyor musun Balgat'ı? Çukurambar. Ha evet evet, Çukurambar öyle efendim. Aa Engin neden güldü? Olsun gül. Çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın demiş Göknur hanımefendi. Teşekkür ediyorum efendim.
beş altı gün e, dinlendirdim yani oje falan sürmedim. Hava alsın dedim tırnaklara. Evet, beyaz sürecektim ama. Uhu, merhaba demiş. Merhaba. Eryaman'dan günaydın demiş Cevat. Hoş geldin. Evet, bu biraz kurusun. İkinci katını sürmeyeceğim çünkü sürekli temizlik yapıyorum. Domestos olsun işte değişik periller, deterjanlar. O yüzden tek kat yeterli bence. Yücel Çelebi merhaba, hoş geldin. Suskun selam abla demiş. Öyle mi? <clears throat> Evet, çok teşekkür ediyorum. Oje renginiz çok güzel demiş. Hı hı. Neye yanıt vereyim Yusuf? Ne sordun ki görmedim. Gördüklerime cevap veriyorum. Yücel iyiyim. Sen nasılsın? <clears throat> Yok, ben konuklara kapattım canım. P K M K sevmiyorum ben. Ha, Yücel nihayet duydu beni ve teşekkür ederim iyiyim dedi. Bir gurbet kuşu gibi. Cildin çok pürüzsüz Sibel Hanım. Ne kullanıyorsunuz? Hiçbir şey. Neyi damlayacak kız? Yeni mi sürüyorum ojeyi de damlasın? Nereye damlayacak?
Aa, Kadir Mardin'den selamlar. Ee, Mardin'in neresindensin Kadir? Pastel e, renk çok yakışmış abla derken dip boyası gelmiş. Saçlarımın mı? Evet doğru. Almanya'dan selamlar. Safiye Hanım hoş geldiniz. Türkiye'den de Deutschland'a selamlar. Yok tanımıyorum. <clears throat> Nerede tatildeyim kız? Ben tatile mi çıktım? Yo. Irmak demiş ki çok çok tatlı kadınsın. Ha bilmiyorum Uğurcuğum. Sen öyle görüyorsan doğrudur. Değil mi canım? Güzel kardeşim. Şeye gidiyorum efendim. Hazırlandım da. on birinci ayda <clears throat> veya on ikinci ayda Koptum bu gece klibim çıkıyor Allah izin verirse. Ondan sonra şimdi şeye stüdyoya gidiyorum. Tırnak kenarına zerre bulaştırmadığın ojeyi helal demiş. Aynen. Hayır yok. Koptum bu geceyi e, provalarına gidiyorum. on birinci ayda veya on ikinci ayda da Allah izin verirse klip çıkıyor. <clears throat> Hı hı.
Koptum bu gece, tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. <clears throat> Evet, tek serçe parmağım kaldı efendim. Ne gibi ya? <laughs> E sen öyle görüyorsan e ben ne yapayım canım? Yani. Ay ne oluyor? Ne olacak kız? Ablan oje sürüyor. <clears throat> Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedim. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden, barkından, yurdundan ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline, elim değmedi. Evinden ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Nasıl oldu o şeylerin, beğendiniz mi rengini? E bu kadar yani, böyle artık e, şey e, aklıma geldikçe söylüyorum kısa kısa. Ya iyi idare eder. Doğrudur. Doğrudur canım, doğrudur. On üzerinden kaç verdin bana? İdare eder dedin. Ha? Ha yavrum?
Aa Rabia çok teşekkür ediyorum. Evet, ojelerin rengi çok güzelmiş dedi. Daha yeni sürdüm Rabia'cığım. Yok kız, sen sürekli bana soruyorsun. Nereden tanıyacağım ben onu? Aa, kopyalamış yapıştırıp duruyor. İşi gücü yok ayol. Nereden tanıyayım ben? Eline sağlık. Ben kendime süremiyorum hiç. Ha, birkaç kere denersen o zaman e, sürersin hayatım. Bak ben hem konuştum yayında, bir gözüm yorumlarda, bir gözüm e, şeydeydi. E, hemen sürüverdim. Hiç taşırmadım yani, görüyorsunuz. <clears throat> Aa iyiyim. E, senden ne haber canım? Hoş geldin. Kimmiş o Yusuf? Aa, Barbie eller gibi olmuş. Teşekkür ediyorum. Kimmiş o beni tanıyan? Aa, merak ettim. Söyle. Eskilerden kim tanıyor beni? Kim tanıyormuş beni? Merak ettim. Ay. Tamam Beren, yok başka birisi sormuş. Burada birisi var seni eskilerden tanıyor demiş de. Ondan sonra ben dedim ki nereden tanıyor dedim yani. Adı ne? Nereden tanıyor? Ay bu Şahin de yani kendi e, şeyini mi ne yapmaya çalışıyor ayol? E, kopyalamış boyuna yapıştırıyor, boyuna yapıştırıyor. Aa, şunu bir engelleyeceğim efendim. Engellemek huyum değil ama e, ne yapayım, kaşındı ya. Şunu bir engelleyeyim de. Yani bu kadar da olmaz efendim ya. Vallahi billahi. Hı.
Hadi git şimdi başka yerde yaz. Git. Aa. Yok kız, e, gerçekten engelleme benim e, huyumda adetimde yoktur ama yani bir şeyi e, kopyalamış orada böyle sürekli e, şey yapıyor. Yapıştırıyor. Ne dediği de belli değil. Yoksa o kadar yorumlar görüyorum burada, engellemiyorum. Görmezden geliyorum yani. Evet ya, şimdi ben dışarıya çıkmışken bir tane de boya alayım yani. Evet, saçımın dip boyasını güzelce boyayayım. Aynen aynen Rabia'cığım. Aynen canım benim. Yani şimdi başkasının da burada hakkını yemiş oluyor. Belki başkası bana bir şey e, soracak. Ben de cevaplayacağım, yanıt vereceğim. E, sürekli aynı şeyi kopyalamış böyle destan şeklinde yapıştırıp duruyor. Yani diğer izleyicilerimin e, yorumlarını göremiyorum. O yüzden engelledim. Yoksa kolay kolay ben kimseyi engellemem yani. Doğru, abla nasılsın demiş. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin? Ne var ne yok? Gün ağarınca boynum bükülür. Dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım zaman zaman. Serkan selam. Gonca Gül.
<clears throat> Ay ben konuşuyorum, sabahtan beri konuşuyorum. Gerçekten bir tane nazar boncuğu gelmedi bana, görüyor musunuz? Maşallah ne kadar güzelim. <clears throat> Aa Dore. Dora. Dora şöyle ekrandan geçecek bir şey atsana bana. Doracığım. Adana değil Serkan, Ankara, Ankara. Ceylin selam, hoş geldin. Yok, Serkan Adana'nın neresi demiş de bana. <clears throat> Ankara'dayım ben canım. Hı hı. Gonca Gül. Merhabalar Gonca. Adana'ya gidek mi? Şalgamından içek mi? Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Kadir Bey ne demiş efendim? Prenses çok güzelsin, mükemmelsin. Allah nazardan esirgesin inşallah. Ben Amasyalıyım. Amasya'nın neyi meşhurdu? Elması mıydı? Neydi? Ay biliyordum da unuttum ha. Gerçekten. İyiyim Ceylin, sen nasılsın? Elması, bamyası. Aa, evet bak şeyi e, bildim. Elmayı bildim. Ama bamyayı da ilk defa senden duyuyorum. Ya günaydın, hoş geldin e, baby'im. Kurban olsun ablan sana. Nasıl olsun? Tekirdağ'da ne yapıyorsun? İyi misin?
Ay efendim boşuna konuştum yani gerçekten bir tane e, kalkıyorlar böyle konuşmama. Ondan sonra e, şey yapıyorlar, dalıyorlar. E, hediye dahi atmayı unutuyorlar yani. Atmaya mı niyetiniz yok? O zaman ben de kapatıyorum yani. Aa, ay geçmiş olsun canım benim. Hmm. Kız e, sonbahara girdik ya, ondan dolayıdır. Vücutta kırgınlıklar oluyor, oluyor. Evet. Aha. Bu yayın bana hiç uğurlu gelmedi. <clears throat> Yayını bin üç yüz kişiyle açtı ve bilmiyorum ojem de sürdüm. Bitti. E, ama gel gelelim bir tane hediye alamadım. Yani o yüzden ne yapacağım? Yayını yeniliyorum. E, yayınım da düştü efendim, Isparta'ya düştü.